Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Overwatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat bu sefer hemen indirmeye başlamadım. Neyse, download ederken inventory'de bugün yeni eldivenimi size göstereceğim. Bunun hakkında bir video çekecektim fakat ne gerek var, hani eldiven aldım falan diye video yapmaya. Zaten bunu yakın bir tarihte satacağım. Neden dersiniz? Gitgide fiyatı düşecek. Kaliteli bir eldiven değil, 450 liralık falan bir eldiven. Hani böyle dediğime bakmayın, eldivenler için ucuz bir fiyat. Pazar fiyatında ben belirleyeceğim. Birazcık pahalıya koyup yapacağım ki alacaklar vardır bence. Eldivenler bu aralar böyle bir şeyde hani anlayın. Öyle bir iyi satılıyor. Burada 2-3 tane yeni bıçağımız var. Bunlar bu şimdilik bu hesapta, daha sonra sileceğim. Bakın bunu unutmayın. Beni izleyenler biliyor. Bu hesapta bıçaklarımızı tutmuyorum. Diyecek, oradan bazen ekliyorlar beni. Ulan sen YouTuber'sın, hiç bıçağın yok diyorlar. Ben biliyorsunuz birkaç tane bıçağımı zaten sattım. Bunlar da birkaç tanesi. Yine onları da atacağım. Çöplerime istek atabilirsiniz. Bu çöpleri de size verelim. Hani şey, çünkü birkaç kişi yazmış yorumlarda gördüm fakat yalan yok, ilgilenemedim, yalan söylemeyeyim. İşte şu grafiti dışında hatta şunu da açayım. Open gerek yok. Seni de açalım. Bu grafitileri bilerek açıyorum, hani güzeller. O yüzden. Şimdi bakalım. Haydi bakalım başlayalım. Dediğim gibi şu anda lütfen like atmayı unutmayın. Eldivenimizde birazcık oynayacağız. Belki birkaç videoda görebilirsiniz. Onun dışında biliyorum bir tane bıçağı satıp şu kameramı yenileyeceğim. En azından ya şöyle kaliteli bir ışık, hayır aslında kaliteli bir ışık değil, kaliteli bir kamera almak istiyorum. Çünkü bazen de diyorsunuz abi ışık tam gelmeyince sesine yetişemiyor diyorsunuz ama biliyorsunuz yavaş yavaş çünkü çok fazla şey değiştirdim, anlayın. Kamera da değiştirdim. Artık düzgün böyle C920'ye geçeceğiz. En iyisi öyle olacak. Haydi bakalım hayırlısıyla. Haydi bakalım. 13. round'dan bize gösteriliyor. Bu arada şeyler değişmiş. Atıyorum adamların report edildiği round değil, birazcık daha önceki en çok kill'lerin olduğu zaman başlatılıyor. Süper zeka bir arkadaşımız. 61. Of, bir canı var. Bir şey olduğunu zaten zannetmiyorum ama. Kendi adamına vuracaksın lan. Evet, arkadaşımız da mal. Kapıdan gelecek adamı ne kadar şey yapabilirsin ki? Şimdi AWP oynayışıyla daha çok görebiliriz diye bekliyorum. Bakalım.
İlginç bir hareket. Ve orada küçük şeye bug'ı gördük. Adam da atmadı abi. Burada bir olay var. Bilmiyorum. Çok professional bir arkadaşımız olabilir. Ama smoke'tu yani. Info alabiliyor olman lazım şu anda. Hani takım da çok iyi değil büyük bir olasılıkla. Yani long'da olduklarına dair. O onu aldı. Hepsini indirdim yoksa o yüzden mi reportlandı? Beklenti var. Adam gayet aldı abi. Yani gayet bence şu an temiz. <laughs> O kadar güzel hareketten sonra hiç beklemezdim valla. Oha. Oha, beni göremiyorsunuz ha. Şöyle olsun bari de. Ya bu videolarda böyle çok konuşmak istemiyorum. Hani oyundan da kopmayın diye. Çünkü amacından aşırı çıkar yoksa. Çünkü zaten kanalımızın amacı biliyorsunuz eğlendirmek değil yani. Hani güzel güzel videolarımızdan. Yani komik olan yerde güleriz. Böyle mal mal gülmeye gerek yok. Nice atış. Yani ses duyuyor yani. Bu arada kulaklıklarınızı takmayı unutmayın bak. Bundan sonra ekranın üstüne falan şey ekleyeceğim. Yani uyarı böyle açılıp kapalıp açılıp kapanacak. Nasıl duymuyorsun ya? Yani karşıdaki adamlar da mal. Ayrı nasıl duymuyorsun? Ben burada bangır bangır sol üstte ses duyuyorum. Güzel güzel check ediyor. Sektirmeye çalıştı, sektiremedi. Niye reportlandı adam bilmiyorum. Bir artı left yazıp çıktı. Orada altın 5 numara kendi etrafında dönüyor galiba. 5 numara oldu. Daisy orada long'tan öldüğünü info aldı. Alttan. Oo, bir dakika. Gördünüz mü? Adam orada fake attı ve o fake'e kandı. Çok mantıklı wall kullanan bir arkadaş olabilir diye düşünüyorum. Şimdi anlarız duvarın arkasına geçtiği zaman.
Yani ben bir şeyler olabileceğini düşünüyorum. Şu anda hala %100 emin değilim ama bunda da size bırakacağız biliyorsunuz, unutmayın. Yorumları şimdiden atarsanız sevinirim. Ya da tam videoyu izleyin, öyle atın. Daha mantıklı. Nice bir fail flash oldu. Lag mı var arkadaşımızda? Bakalım. The Suspect 74 çok da yok. Kendinden çok emin ilerliyor. Ya şimdi kardeşim hangi rankta olduğumuzu biliyorsun. Sen kim oraya bakar ya? Bak Nova 4'ün bakmayacağımı ben biliyorum oraya yani şu anda. Keleşim şu an normalde de. Neyse çaktım. That's amazing. Yani adamda ping olduğu belli. Karşı tarafta veya bu tarafta bilmiyorum şu anda ama. Bakayım Blackbird. Black, Black, Black nerede? Black. Yo 27. Bu arkadaş da vardı. Çünkü belli boşa tarıyor bir hani. Bakalım. Simon attı. Bombasını yedi. Yani bilmiyorum, ben çok bu sefer görüyor gibi hissettim ama ya o fail'ı kim yer abi böyle random sıkmayı? Bir de hani orada sıktı sonra böyle yani Allah'ım ne yaptım ben deyip tekrar sıktı, hani böyle öylesine sıkıyormuş gibi. Bakalım Ninja'daki adam için ne yapacak? Abi çok salak yapıyor gibime geliyor. Hayatını kurtardı. Onu niye görmedi bilmiyorum. Vallahi ne diyeyim ya, böyle çok salak oldum şu anda. Hem sağ monitörden izliyorum bir de burada var. O yüzden ben kafamı çeviriyorum. Bilmiyorum babacım. İlginç bir adamsın sen. Lan attıktan sonra zıpladı. Bilmiyorum. X'yi kapatayım bir de, belki öyle daha şey mantıklı değildir.
Oha. 6 can gitti. Orada olduğunu artık kesin biliyor. Yine zor bir Overwatch videosuydu. Lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
There's a peeping Tom sat outside my window. He's been there for days. And now it's only gotten on to Sunday, and I think it's time to play. 'Cause there is nothing more that I like than to be seen. Open up your eyes real wide, 'cause peeping Tom, I got a big surprise.